Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı diye soracağız. on üçe ilk ulaşan kazanır. İyi seyirler. Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur.
Neden abi?
Ben Cumhur'u seviyorum, Cumhurbaşkanı. Seviyorum, bilmiyorum.
O yüzden dolayı.
Tabii tabii, çünkü adam gibi metroya git, hepsi yer altına, e, Kadıköy, Mecidiyeköy, Ankara'ya yer altına gidiyor.
Ankara'ya kadar gidiyor.
Daha ne yapacak? Daha adam ne yapacak? Size ne versin? Meme mi versin size? <laughs> Allah bize meme mi versin arkadaşım?
Heh. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim sana. Ya şimdi Allah rızası için, Allah rızası için ne yaparsan yap, yiğidin hakkını yeme.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur.
Neden?
Çünkü şu topluma bakarken yani şu yirmi yaşında bir öğrencinin yaptığı şeyi, yani ben şu an okulumu düşüneceğim halde televizyonlara bakıyorum, şeylere bakıyorum. Acaba ne zaman zam bitecek, ne zaman gelecek ama yok. Hiçbir şey de yok. Yani tabii mutlaka biliyorum ama şunu söyleyeyim.
Bu yüzden Cumhur. Cumhur İttifakı, Akparti, M H P biliyorsun.
Yani şu dönemlerde de yapılan şeyleri de hiç beğenmiyoruz.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Söylediklerini yayınlamazsın.
Niye abim ya?
İşte
Söyleyin abim niye? Ben yayınlarım ya. Anket yapıyoruz.
Cumhur İttifakı.
E, ne olmuş yani Cumhur İttifakı? Tamam söyledin işte. Neden yayınlamam?
İşine gelmez.
Söyle abim.
Soru sorusu
Neden Cumhur İttifakı?
nedeni ta e, Cumhuriyet kurulduğundan Tayyip Erdoğan'a kadar belli.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Yayınlıyoruz abim.
Tayyip Erdoğan bir milattır. Milattan önce, milattan sonra diyoruz ya. Tayyip Erdoğan'dan önce, Tayyip Erdoğan'dan sonra. Şu anda bu ortamdaki krizi bu memleketi yıkmak isteyenlerin oyunu. Bu oyunu da bozacağız inşallah.
Görüyoruz diyorsun.
Merak etme. Bu, heh, evet, bu oyunu da bozacağız.
Görüyoruz diyorsun.
Memleket yine memleketi sevenlerin sayesinde ayakta duracak.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı. Neden mi? Şu halimize iyi bak ya. Minibüs parası vermemek için devlet hastanesinden yürüyorum. Kanser hastasıyım.
Kaç kilometre ortalama?
Yani daha yürüyeceğim. Bir yarım saatlik daha yürüyeceğim.
Ne kadar yürüyorsunuz? Kaç dakika yürüyorsunuz?
Yarım saat orada, yarım saat burada, bir saat. Ve kanser hastasıyım. Sence? Yeterli değil mi bu?
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Bence Millet İttifakı. Ya Cumhur İttifakı'nın bence süresi doldu artık. Çünkü e, görüyorsunuz her şey ateş pahası. Yani bir yaşanabilir bir ortam kalmadı artık. E, bu durumdan memnun olan bence ya beyinsizdir ya da cebi doluyordur yani. Başka bir şey demek istemiyorum.
Abi Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Kesinlikle Millet İttifakı. Neden mi? Her şey ortada, bir nedene gerek yok ki. Her şey olmuş ateş pahası. Şu elimde gördüğün çanta geçen sene yüz liraydı. Şimdi dört yüz lira. Sadece çanta, yiyeceği içeceği geçtim artık. Daha sana bir sürü neden sayabilirim. Ne sayayım söyle.
Bu nedenden dolayı Millet İttifakı.
Kesinlikle.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı.
Neden?
Neden bu hayat pahalılığını görmüyorsun? Tayyip Erdoğan geldi, başa gelinken ne dedi? iki bin yirmi üçte kişi başı yirmi beş bin dolar yapar. Milli gelir iki trilyon dolar alacak. Şimdi Merkez Bankası kaç bin, kaç milyar dolar? altmış milyar dolar borçludur. Millet ekmek bulamıyor. Dünyanın hangi tarafına gidersin git, insanlar ekmek kuyruğundan bekleyebilir mi? Bekleyemez değil mi? Ondan sonra Maliye Bakanı her akşam çıkıyor televizyona diyor bu ay güzel oluyor, şu ay güzel oluyor, o güzel oluyor. Her gün millet odur. Bak ben dün akşam biber kilosu kırk iki liradan almış. Ne oldu? Bir şey, geldi geleli Tayyip Erdoğan şeker kuyruğu, patates kuyruğu, soğan kuyruğu, bilmem yağ kuyruğu. E bu rezalet nedir ki?
Abi Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Abi e, Millet İttifakı.
Neden?
E abi zaten bu Cumhur İttifakı'nda kimse bir hayır görmedi ki. Bir hayır göreni görse, görelim. Türkiye kaç nüfustur? Türkiye Cumhuriyeti kaç nüfustur? Onu bana söyle.
seksen beş milyon.
seksen beş milyonda bir insan oh diyerse, oh diyerse, oh diyerse zaten o ülkenin hali bitmiştir.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Yüzde yüz Millet İttifakı.
Neden?
E belli değil mi? Bak esnafın halini görüyor musun? Ben kendi halimde. Benim yanımda yirmi kişi çalışıyordu. Şimdi kendime iş bulamıyorum. Bence yeterli bir sebep.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Evet. Millet İttifakı. Çünkü ben ışığı orada görüyorum. Bugünkü hayat pahalılığına, zamlara, bu e, yaşanmayacak bu, bu hali ancak Millet İttifakı e, engeller.
Güzel. Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Cumhuriyet.
Neden?
İşte Erdoğan'dan başka var mı ya? Var mı? Bir söyle bakayım bana. Bir, bir söyle. Şu, şu vaziyete bir bakın. Her yer çalışıyor, her yer mis gibi.
Biraz pahalılıktan bahsettiler.
Ya pahalı, her yerde pahalı. Bir, bir yer burası değil ki, her yer pahalı.
Bütün dünyada pahalı.
Bütün her yerde pahalı var. Olacak. Biz zaten bir e, ülkede ucuzluk varsa o, o ülke fakirdir.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı.
Neden?
Neden mi? Memleketimiz için. Başka bir şey için değil. Sadece memleket için. Bu kadar diyeceğim. Bu memleketin devam etmesi için, satılmaması için Cumhur İttifakı.
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı.
Neden?
Abi ya, Türkiye'nin halini görüyorsunuz. Ekonomi kötü. Kimse bir şey alamıyor, satamıyor. Yani bu nereye kadar gidecek böyle yani? Bu nedir ya? Bu bir kilo domates olmuş yirmi beş milyon paraya. Bir patates, fakirlerin var ya, yiyeceği var ya, bir patates bir domates, onu da artık, artık onu da alamıyoruz ya. Nasıl yani bundan sonra nasıl Cumhur İttifakı diyeceğiz?
Millet İttifakı mı Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı.
Neden?
Neden? Çünkü en azından e, milleti düşünen bir parti olduğunu düşünüyorum. Yani bizi özümüze döndür, döndüreceğini düşünüyorum. E, o yüzden e, tabii belki şu an mesela e, bazı sıkıntılar çekiyoruz. Yayınlayacaksanız hangi kanal bu?
Yayınlıyoruz. Biz YouTube kanalıyız.
YouTube. Yani şu an e, bazı sıkıntılar çekiyoruz ama her şey böyledir yani. Sen bir iş yeri kurarsın. Yani bir sene, iki sene, üç sene böyle beklersin onun oturması için. Yani bu da onun gibi bir şey. Şimdi sen dış güçlere baş kaldırıyorsun. Yani bağımsızlık için bir savaş veriyorsun. Aslında bu yani insanlar bunu fark etmiyor. Gizli bir e, baş kaldırış var. Gizli bize yapılan bir e, baskı var. Yani buna ambargo diyebilirsin. Her türlü bir saldırı var yani. Şimdi eğer biz e, Millet İttifakı gibi olsak inan ki iki dakikada her yer güllü gülistanlık olur. Çünkü onlar hemen ipini veriyor dış güçlerin eline. Kozu kozu onlar çünkü kendi rahat ediyor. Dış güçler rahat ediyor ama halk sürünüyor. Yüz yıldır bu böyle.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet. Neden? Millet daha iyi. Cumhur İttifakı hiç iyi değil kardeşim.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı.
Neden abi?
Çünkü her şey onlar daha güzelini yapacak.
İnanıyoruz.
Millet bıktı artık bu Tayyip'in yönetiminden.
Peki Millet İttifakı'nın adayı sizce kim olmalı?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı. Neden? Neden mi? O altı tanesini topladı hepsi bir adam etmez. Onlar memleketin yüz karası. Memleketimizi yani kötülemekten başka bir şey yok. Her şey adamın yaptığı icraatlar meydanda. Yani bu adamın gibi daha bir tane daha adam gelmedi bu cumhuriyete. Evet, Atatürk'ü seviyorum gerçek. O, rahmetli Özal ve bu adam.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı.
Neden abi?
Çok sebep var. Hangisini soruyorsun?
Bir tane söyleyin.
En azından hain değil.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı diyorum. Neden? Neden? Ee, işte yirmi yıldır iktidardalar. Ne yaptıklarını görüyoruz. Onun için vatandaş olarak Millet İttifakı diyoruz.
Değişim M- Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı bu devlete daha faydalı olduğunu inanıyorum. O yüzden.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı.
Neden abi?
Çünkü demokrasiden yana olduğum için.
O yüzden.
Hı hı.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Cumhur.
Neden?
Yapılanlar ortada. yirmi yıl öncesine kadar bu ülkede ne yapıldı? Ne yapıldı ben sana soruyorum. Sen ver bana cevabı. İHA mı yapıldı? SİHA mı yapıldı? Hızlı trenler mi yapıldı? Metrolar mı yapıldı? Hastaneler, yollar. Hadi sen ver bana cevabını.
Biz soruyoruz.
He? Ya ben sana soruyorum, sen ver.
Bunlardan dolayı.
Verebiliyor musun?
Bunlardan dolayı.
He. Ne var? Ekonomimiz biraz kötü. Dünyada kötü. Bunu yayınlayacak mısın?
Yayınlıyoruz.
Söz mü?
Söz.
Yayınlamayan?
Söz.
Peki.
Millet İttifakı mı, Cumhur İttifakı mı?
Millet İttifakı.
Neden?
Vallahi acımızdan öleceğiz böyle devam etsek.
O yüzden dolayı.
Tabii ki.
Peki sizce aday kim olmalı?
Bir merhamet adaylığı hepsi insan olsun. Yani biz insanları seviyoruz, adamları seviyoruz. Yani durumlar, bugünkü gençlere bakıyor, benim çocuklarım var, durumlarına bakıyor.
Daha önceden kime verdiniz?
Vallahi önceden biz verdik. H D P'ye verdik. A K P'ye verdik. Kime vermedik ki? Hiçbirisini de şimdi birisine diyor eyvallah görmüyoruz.
Şimdi Millet İttifakı.
He, şimdi Millet İttifakı.
Kim olmalı sizce aday?
Vallahi onlar kendi aralarından birisi olacak işte.
Bir anda oyun veririm diyorsunuz.
Aynen öyle. <laughs>